Herkese selamlar canlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yakında yeni görüntüm bu olacak. Çerçeveyi aldım ama daha henüz camları takılmadı. Haberiniz olsun. Şimdi biz yine motorcu moduna geçelim, entel moddan. Çünkü bugün Epic indirimlerine bakıyoruz. Bir süredir böyle uzun benim sevdiğiniz videolarım var ya, onlardan gelmiyordu. Bunun farkındayım ama hani bunun sebebini bir önceki videomda anlattım. Zaten hemen YouTube kartlarına ulaşabilirsiniz. Çok kısa 3 dakikalık bir video. Eğer şey diyorsanız hani Emin niye uzun zamandır böyle büyük video yapmıyorsun falan diye, orada cevabını görebilirsiniz. Biz hiç uzatmayalım ama sizden kesinlikle bir like istiyorum. Abone değilseniz ve bu videonun sonunda beğenirseniz bir de aboneliğinizi rica ederim. Siz de tavsiyeler vermek isterseniz burada olun. Çünkü çok güzel, çok ilginç bir konseptle Epic Games indirimlerine dalış yapıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda yayıncı ve içerik üreticisi arkadaşlarımızla beraber harika bir etkinliğe katıldım. GamingGenTr'nin mağazasında RTX 4000 destekli ekran kartları barındıran sistemlerde yepyeni oyunlara göz attık. Hatta yarışmalar düzenlendi. Bu etkinlik Nvidia haftası süresince indirimli ekran kartları ve sistemleri kapsıyordu ve bu tarzda bir buluşma ve harika yarışmalarla beraber bu etkinliği GamingGenTr ve Nvidia Türkiye taçlandırmış oldu. GamingGenTr mağazasını ziyaret edenler hem F1 2023 hem de CSGO turnuvalarına katılıp ekran kartları kazanma şansı elde ettiler. Bu yarışmalarda CSGO ve F1 2023'te derece yapan arkadaşlar Nvidia'dan harika ekran kartları kazandılar. Hatta birinciye 4070'ler verildi. Bunun dışında etkinliğe katılanlar bizlerle fotoğraf çektirdiler, mağazayı gezdiler, mağazadaki Nvidia sistemlerine göz attılar, oyunlar oynadılar, sohbetler ettiler. Kısaca Nvidia haftasına harika bir final oldu ama merak etmeyin, GamingGenTr'nin Nvidia fırsatları o haftayla sınırlı değil. Şu anda da yılbaşı indirimleri kapsamında Nvidia sistemlerde harika indirimler var. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan göz atmayı unutmayın. Şimdi videomuzun konseptinde sizler için farklı oyun paketleri hazırladım. Burada isterseniz benim tavsiye ettiğim oyun paketleri arasında geçişler yapabilir, paketleri birleştirebilir veya çok istediğiniz bir oyunun yanına ekleyebilirsiniz. Ve özellikle seçtiğim paketlerin hiçbirinin 200 TL'yi aşmamasına dikkat ettim. Aslına bakarsanız 200 TL'yi aştığınız anda %33'lük bir Epic Games kuponunuz oluyor. Ama bu kupon zaten ayın 10'una kadar sürecek olan indirimlerde, ocağın 10'una kadar sürecek olan indirimlerde bütün oyunlarda neredeyse geçerli olduğu için, yani indirime girmemiş bir oyunda bile otomatikman %33 indirim alacağınız için buradaki özgürlüğü size bıraktım. Mesela şöyle düşünün. Diyelim ki Red Dead Redemption 2'yi almak istiyorsunuz ve fiyatının düşmesini istiyorsunuz. Red Dead Redemption'ı sepete eklediğinizde %33 oradan alıyorsunuz. İşte benim tavsiye ettiğim oyunlarda da bütçenize en uygun, aklınıza en çok yatan sepetleri veya bu sepetlerdeki oyunlardan bazılarını Red Dead Redemption'ın yanına böyle bir kombine ediyorsunuz. Buyurun size mis gibi alışveriş sepeti. O yüzden indirime henüz o %33'lük kupon indirimine girmeden bütün paketleri orada optimum yerde tuttum. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeyelim ve hangi sepetleri sizler için hazırlamışım, hangi oyunları bu indirimlerde sizlere göstermişim onlara bakalım. Şimdi ilk sepetimiz gerçekten çok uygun fiyatlı oyunlardan oluşuyor. Peki bu oyunlar arasında hangileri var? Batman serisinin en iyi oyunu olan Batman Arkham City 7.75 TL'den satın alınabiliyor. Aynı zamanda yine Metro serisinin bana göre en iyi oyunu olan Metro Last Light Redux'ı 3 lira 10 kuruşa satın alabiliyorsunuz. Ve platform oyunlarıyla şöyle araya böyle tatlı bir atıştırmalık katayım, hardcore'da bir oyun olsun diyorsanız Super Meat Boy 2.40 liraya satılıyor Epic Games'te. Son olarak da şöyle duygusal, iyi hazırlanmış, gerçekten sizi sarsabilecek bir hikayeye sahip olan This War of Mine var. O da 6 lira 20 kuruş. Toplam paketin değeri ise. Geçelim ikinci sepete. Bu seride uyguna bana seri yap Emin diyenlere geliyor. Çünkü bir öncekinde işte oyunları ayırmıştık. Batman'in tek oyununu almıştık. Metro'nun tek oyunu. Burada ise oyun paketleri devreye giriyor. Peki hangi oyunlar var? İlk olarak BioShock The Collection var. Ve 19.80 liraya düşmüş durumda. %80'lik bir indirimi var. BioShock serisinin benim size anlatmama gerek yok. Ken Levine'ın bu harika eserini bugüne kadar oynamadıysanız harika bir fırsatınız var. Bu paketteki ikinci seri ise Tomb Raider'ın son üçlemesi. Tomb Raider Game of the Year Edition 8.40 lira, Rise of the Tomb Raider 20 Year Celebration 17.80 lira ve Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition 41 lira, en dolu paketleri bu arada. Ve toplamda bizim elimizdeki bu sepet, iki tane oyun serisinden oluşan bu sepet 87 liralık bir fiyata sahip. Yanına da Red Dead eklediğinizde %33 de buradan düşüyor. Yani bu harika iki oyun serisine 50 liralık falan bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. Burada Red Dead'i bir örnek olarak seçiyorum. Çünkü hani 200 liradan yüksek fiyatlı bir oyun ya, o yüzden. Yine uyguna seri yap. Başka oyunlar olsun. Hani ben BioShock'la belki onları birleştireceğim veya Tomb Raider'la onları birleştireceğim diyorsanız bu sefer ilk önerim size Dishonored'ı oynamamış olmanız mümkün değil ama bence artık oynamanızın vakti geldi. Biraz fiyatları arttı ve listemizdeki Game Pass faktöründen etkilenen oyunlardan biri ama bence kütüphanenizde bulunması gerekiyor. Dishonored Definitive Edition ve Dishonored 2'nin. O yüzden bu uygun fiyatlara bu oyunları satın alırsanız bence çok mutlu olursunuz. İkisi de harika oyunlar. Tek ilginç olan Dishonored'ın ilk oyunu ikinci oyundan iki kat daha pahalı. 44.75 liraya denk geliyor Dishonored Definitive Edition. Dishonored 2 ise 25.90 liraya denk geliyor. Diğer serimiz ise tabii ki Arkham üçlemesi. Batman Arkham Asylum Game of the Year Edition'a 7 lira 75 kuruşa, Batman Arkham City Game of the Year Edition'a 7.75 liraya ve Batman Arkham Knight'a 11.80 TL'ye ulaşabiliyorsunuz. Dishonored'la Batman Arkham serisinden oluşan bu sepet size 97.95 TL'ye yani 98 liraya mal oluyor. Son uyguna seri sepetimiz ise bu sefer Metro giriyor. Yine ilk sepette olan oyunlardan biri. Metro 2033 Redux 3 lira 10 kuruş. Metro Last Light Redux az önce de anlattığımız gibi 3.10 kuruş. Metro Exodus Standard Edition'da 37.40 kuruş. Bunlar bir üçleme. Bir diğer üçleme ise her videomda, her yerde sürekli olarak sizlere aldırmaya çalıştığım oyun olan Mass Effect Legendary Edition. O da 59.99, yani 60 liralık bir fiyata sahip. Bu paketimizin de fiyatı 103.59 kuruş, yani 103 lira. Oldukça uyguna satın alabileceğiniz oyunlar. Benim burada sepet fiyatlı olarak bahsettiklerime kesinlikle son fiyat olarak bakmayın. Çünkü bu haliyle hiçbir sepette Epic kuponunu kullanamıyorsunuz. Benim bunları anlatmamın sebebi, siz büyük bir oyun satın almak istediğinizde bu Red Dead Redemption olur, Cyberpunk olur, Alan Wake olur. Onların yanına katabileceğiniz güzel sepetler oluşturmanız için. Kuponunuzu böyle bir indirim sepetine değil, uzun zamandır oynamak istediğiniz büyük bir oyunu uygun fiyata alabilmeniz için saklamanızı istiyorum açıkçası. Şimdi gelelim daha spesifik alanlara. Aksiyon listesi hazırladım size. Bu da 111 liralık bir fiyata sahip. Peki hangi oyunlar var? İlk olarak 23.80 liralık fiyatıyla Dying Light Definitive Edition var. Dolu dolu bir paket. İkinci sırada daha önceki listelerimize konuk olan Dishonored 2 var. O da 25.90 TL. Üçüncü oyunumuz Batman Arkham City Game of the Year Edition 7.75 TL. Assassin's Creed 2 Standard Edition 29.75 TL ve Prince of Persia Warrior Within Standard Edition 23.80 TL. Bence bu oyunların hepsi harika aksiyon oyunları. Kimi açık dünya, kimi lineer tarzı ilerliyor ama hepsinden son derece büyük keyif alacağınızı garanti edebilirim. İkinci aksiyon sepetimiz biraz daha pahalı. O da 200 liraya tek yaklaşan paketimiz şu ana kadar 185.34 kuruş, 185 TL diyelim, geçelim. İlk oyunumuz Destroy All Human 2 75.60 TL. Splinter Cell Chaos Theory 29.75 TL ki Splinter Cell serisine uzaksanız bu serinin en iyi oyunu olan Chaos Theory'yi kesinlikle denemenizi öneriyorum. Ubisoft'un bir zamanlar nasıl oyunlar yaptığını da çok iyi <laughs> gösteriyor bizlere. Bir sonraki oyunumuzsa Vampire. O da 38 TL'lik bir fiyata sahip. Ve son olarak Star Wars Jedi Fallen Order standart sürüm. Mesela bu paketin güzel bir özelliği var. Jedi Survivor'ı yine o %33'lük kuponla buraya entegre ettiğinizde ilk oyunda elinizde olmuş oluyor. Biraz onu düşünerek de tasarladım. Yani Jedi Survivor geldiğinde bu 185 TL de zaten %33 indirimle size gelmiş olacak. Ekstra da bir de Jedi Survivor'ı satın almış olacaksınız. Mantık. Müthiş. Strateji ve simülasyonlu listemiz var bir de. En uzak olduğum oyun türüdür ama yine de burada gördüğüm bazı güzel oyunları katmak istedim. Paketin toplam değeri 181 lira. İlk oyunumuz Into the Breach 12.50 TL. İkinci oyunumuz Sid Meier's Civilization 6 Anthology 97.75 TL. Bu inanılmaz bir fiyat. Şu an Steam'deki fiyatını anlatmak bile istemiyorum. O kadar yüksek. Democracy 4 var 11.70 TL. Çok iyi oyundur. Europa Universalis 4 Starter Pack var 38.70 TL. Birazcık bütçeyi arttırırsanız tabii Europa Universalis'in bütün paketlerine, ek paketlerine de sahip olabilirsiniz ama çok yükseltiyor fiyatı. XCOM 2 bayıldığım oyunlardan biri ve gerçekten çorba parası bile değil, su İki su parasına satılıyor, 11 lira. Son olaraksa ikincisi yakın dönemde beklenen ama ilk oyunu da gerçekten harika olan Frostpunk. O da 9.80 TL'lik bir fiyata sahip. İlk listemizde yer alan This War of Mine'ın geliştiricilerinin bir sonraki oyunlarıydı Frostpunk. Şimdi gelelim RPG'li listeye. RPG'li listemizde bunların hepsi indirimli oyunlar bu arada. Kingdoms of Amalur Re-Reckoning 46.25 TL. Çok sevdiğim bir oyun bu benim. MMO'dan normal bir RPG'ye döndürüldüğü için birazcık küt senaryosu var ama günün sonunda harika oynanış mekaniklerine sahip. Denemenizi, aksiyon RPG oyunlarını seviyorsanız çok memnun kalacağınızı söyleyebilirim. İkinci oyunumuz da gerçek bir efsane Disco Elysium The Final Cut 15.25 TL. The Final Cut sürümünde seslendirmeler ve doğal olarak Türkçe desteği de yer alıyor. Türkçe altyazı desteği yer alıyor. Sonraki oyunumuz Fallout New Vegas Ultimate Edition. Yine Game Pass faktörü var. Aklınızda olsun, yani çıkartmak isteyebilirsiniz Game Pass'in aktif kullanıcısıysanız. Çünkü Bethesda'nın bütün oyunları Game Pass'te de yer alıyor. Fallout New Vegas Ultimate Edition bütün paketleri içerdiği gibi 65.67 TL'lik harika bir fiyata sahip. Fallout serisinin 3 boyutlu arenadaki en iyi oyunu. Fallout 1 ve 2'den sonraki en iyi oyunu. O yüzden bence kütüphanenizde de durmasının faydası olacaktır. Bir sonraki iki oyunumuz da Baldur's Gate Enhanced Edition ve Baldur's Gate 2 Enhanced Edition. İkisi toplamda 23 liralık bir fiyata sahipler. RPG klasikleri dediğimiz oyunlardır. Bir sonraki RPG klasiğimiz ise Planescape Torment Enhanced Edition, yine o da 11.55 TL'lik fiyata sahip. Son oyunsa çok spesifik. Bazı insanlar aa diyecekler, şaşıracaklar listede böyle bir oyun da mı var diye. Türün meraklıları için çok sevilen bir dungeon crawling oyunu Legend of Grimrock 2. O da 12.25 TL. Paketin toplam değeri ise 175 TL. Şimdi gelelim Give Me Story Bitch. Hikayesiyle ön plana çıkan, hikaye anlatımlarıyla ön plana çıkan oyunlar. Tabi aksiyon listelerinde, RPG serilerinde de bunlar var ama ilk aklımıza geleni hikaye olan oyunları buraya katmak istedim. 192 liralık bir fiyatı var listenin. İlk oyunumuz Journey. 48 liralık bir fiyata sahip. İkinci oyun Telltale'ın en iyi ikinci oyunu olan Wolf Among Us. Benim için birincisi Tales of the Borderlands. Ama onda fiyatı inanılmaz yüksekti. Her listeyi bozuyordu, o yüzden buraya almadım. Üçüncü oyunumuz Alan Wake Remastered 16.17 TL'lik bir fiyata sahip. İşte bu 192 TL ya. Bu de bunun yanına Alan Wake 2'yi katıyorsunuz. Hem elinizde Alan Wake Remastered oluyor hem Alan Wake 2 oluyor. Hem de mis gibi indirimler gelmiş oluyor. Mantık. Bir sonraki oyunumuzsa Ubisoft'un bir zamanlar ne kadar güzel oyunlar yaptığının yeni bir kanıtı olan Valiant Hearts The Great War. Kesinlikle oynamanızı öneriyorum. 44.75 TL'lik bir fiyatı var onun da. Sonraki oyunumuz Brothers A Tale of Two Sons. It Takes Two ve A Way Out'tan önce Brothers A Tale of Two Sons vardı. Bu türün öne çıkan ilk yapımlarıydı. Kesinlikle tavsiye ettiğim yine başka bir oyun. Yeni versiyonu gelecek ama 10 liraya satılıyor. Bence alın oynayın. Son olaraksa hikaye bölümünde Mass Effect Legendary Edition var. Daha önce seri oyunlarda da onu görmüştük. Buraya da ekledim. Bir kez daha anlatmıyorum. Ama Mass Effect'i alın.
Son olaraksa bana en çok gelen soru Souls-like oyunlar. Şimdi Epic Games'te bence çok fazla Souls-like oyun yok. Mesela Hollow Knight gibi buraya koymak isteyeceğim bazı oyunlar yok ama hem çok iyi roguelike oyunlar var, Souls türünde sayabileceğimiz, hem de yine Souls-like'ı direkt janra olarak seçen oyunlar var. İlk oyunumuz Dead Cells, 39 TL'lik bir fiyata sahip. Ana paketi pek çok DLC çıktı. Ücretli ve ücretsiz pek çok güncelleme aldı Dead Cells. Ama bir ana oyundan girin. Severseniz devam edersiniz. 40 lirayı çöpe atmış olmazsınız. Merak etmeyin, çok kaliteli bir yapım. İkinci oyun Steelrising. Ben de sepete ekledim. Alacağım çünkü pek çok takipçim artık bu oyunu oynamam için bana <laughs> baskı yapmaya başladı. İyi bir Souls-like oyunu. Puanları iyi bir oyun. 111 TL'likte fiyatı varken bence kaçırmayın. Bir sonraki oyun Blasphemous. Blasphemous 15 TL. İkincisi çok daha pahalı ama yine burada kombin yapabilirsiniz. Birinciyi çok beğenirseniz ikinciyi de araya katarsınız. Öyle bir paket yaparsınız. Ve Souls-like'da son tavsiyemiz ise Remnant From the Ashes. O da 37.20 TL'lik bir satış fiyatına sahip. Yine ikinci oyunu pahalı olan oyunlardan biri. O yüzden burada listeye almadım. Peki bu pahalı dediklerim, bu 200 TL'nin üzerindeki oyunlar için nasıl bir yöntem izleyebilirsiniz? İşte hep video içerisinde bahsettiğim gibi bu oyunlarla bir araya getirip kombin yapabilir. Böylece hem bu oyunları %33 indirimle ek alabilirsiniz. Hani ben size 100 liralık, 150 liralık, 90 liralık paketler falan hep anlattım ama kupon olayını ayrı tutmak istediğim için video içerisinde de bunu defalarca söylüyorum. Çünkü böyle bir yorum geleceğini tahmin ediyorum. Niye 200 lirayı geçirmedin diye. Burada kararı size bırakmak istedim. Ben size 10 liralık da paket sundum, 180 liralık da paket sundum, 150 liralık da sundum. İster bunları birbirine getirirsiniz, ister hepsini birden alırsınız. İşte seri paketlerle Red Dead Redemption'ı birleştirir. Oradan %33 indirimi alırsınız. Bazı oyunları da eklemek çok istedim ama eklemedim. Mesela Inside'da Epic kuponları geçerli değildi. Yani o öyle olmayan oyunları da almadım. Üzerinde indirim yapılmamış oyunları da yine listeye almadım. Çünkü şu anda Epic'teki oyunların %99'unda kupon sayesinde %33'lük net indiriminiz var. Oradan dediğim gibi mesela ben burada Alan Wake Remastered'ı koydum bir tane hikaye sepetine. O sepetin değeri 192 lira. Siz bu sepete bir de Alan Wake'i eklediğinizde böyle çok daha uygun fiyatlara bir ton oyuna sahip olacaksınız. Aynı şeyler diğer oyunlar için de geçerli. Assassin's Creed'den ben Assassin's Creed 2'yi almayı tercih ettim ama siz belki serisini yapacaksınız. Hepsini indirimli hep beraber satın alacaksınız. Burada seçimleri size bırakmak istedim. Benim gözüme çarpan paketler bunlardı. Ben böyle bir alışveriş listesi hazırladım sizler için. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu da beğendiyseniz, buraya kadar geldiyseniz bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırım. Bay bay.